Merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu ay Halloween, yani Cadılar Bayramı ayı. Bu vesileyle ben de sizlere korkacağınız kitaplar önermek istedim. Ben korku kitapları okumuyorum. Gerilim kitapları okumuyorum. Bence boşu boşuna durduk yere kendimizi germeye, korkutmaya ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Ama sizler için araştırmalar yaptım. Ve bir korku kitabına ben de sahibim. Bu da Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda 5 Gecenin İlki. Ben sizin için şuralara bir yere resmini koyacağım tabii ki de. Korkmayı sevenler, özellikle korku oyunu oynamayı sevenler bu kitaba bakabilirler. Bu kitabın oyunu var çünkü. Bildiğim kadarıyla filmi de var, kitapları da var. Kitapları yine bildiğim kadarıyla hem grafik roman olarak var hem de bildiğimiz roman tarzı var. Bir arkadaşım bana öyle demişti. Ben roman tarzı olanını almışım. Grafik roman tarzı da var onun demişti. Oradan biliyorum. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın çünkü çok hastayım. Tir tir titremek istiyorsanız, özellikle korkmak istiyorsanız oyununu tavsiye ederim. Oyununun daha korkunç olduğunu biliyorum çünkü. Özellikle gerilmek istiyorsanız. Onun dışında biliyorsunuz ki Stephen King bir sürü gerilim, korku, polisiye kitaplar yazıyor. Stephen King'in It romanı bayağı diğerlerine göre daha korkunç diye biliyorum. Carrie yani Göz. Bizim Türkçe'ye Göz olarak çevrildi diye biliyorum. Buna bakabilirsiniz. Onun dışında benim özellikle Stephen King'den okumak istediğim, çok gerilim olmayan, yani çok gerilim olmadığını düşündüğüm bir kitap var. Under the Dome. Ama bir türlü Türkçe'ye çevrilmiş halini bulamadım. En son baktığımda da İngilizce kitap fiyatı çok yüksekti. Ben de çok fazla İngilizce kitap okuyabilen biri değilim maalesef. Çünkü bana kalırsa İngilizce kitap okumak biraz daha üst seviyelerde bir yerde ve ben o alışkanlığa daha gelemedim. Onun dışında adamın adı neydi? H.P. Lovecraft. Biliyorsunuz H.P. Lovecraft daha çok korku romanları yazmasıyla ünlü biri. Özellikle adını hatırlayacağım bir dakika. <laughs> Charles Dexter Ward'ın vakası olması lazım. Şuraya not almıştım da bir bakayım hemen. Evet, Charles Dexter Ward'ın vakasını okuyabilirsiniz. Çünkü en çok bu benim ilgimi çekti. Yani sizin için araştırmalar yapıyordum ve kitaplara bakıyordum. Özellikle biliyorsunuz ki İthaki'nin korku kitaplığı var. Bir korku kitaplığına bakmaya başladım ve H.P. Lovecraft'ın böyle bir nasıl desem kitabını gördüm. Ve işte burayı nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Biraz ilgimi çekti açıkçası. Biraz okudum da. Belki bunu tabletime indirip de okuyabilirim sonra. Belli olmaz bana. Bana hiç belli olmaz. <laughs> Ve benim ilgimi çekti. Belki sizin de ilginizi çekebilir diye bunu paylaşıyorum sizinle. Ondan sonra biliyorsunuz ki Edgar Allan Poe daha çok gotik şeyler yazıyor. Ve Edgar Allan Poe'nun ben yazımını seviyorum. Özellikle Morgue Sokağı Cinayetlerini okumuştum. Ve onda o korku değildi. Daha çok polisiye bir romandı. Yine gotik tarzda yazılmıştı ama şöyle de bir şey vardı. Sonunu hiç öyle beklemiyordum. Yani bir cinayet işleniyor anlayabileceğiniz üzere. Ama sonunu hiç öyle beklemiyordum açıkçası. Benim için bir, nasıl desem, hayret verici bir olay olmuştu. Bu arada onu da okumanızı tavsiye ediyorum aynı zamanda. Edgar Allan Poe'dan araştırdığım sırada gördüm. Usher Evi'nin Çöküşü isimli kitabı çok ilgimi çekti. Onu kesinlikle okuyacağım zaten. Kesinlikle okuma listeme girdi. Çünkü Edgar Allan Poe'nun yazım tarzını, kalemini ben çok beğeniyorum. O yüzden kesinlikle dediğim gibi okuma listeme girdi. Son olarak Mona Awad'dan Tavşan'ı önermek istiyorum ben sizlere. O da neden? Son zamanlarda yeni çıkan kitaplar arasında çok fazla titrettiği, yani korku değil de daha çok gerdiği, insanların gerim gerim okuduğu bir kitap olmasıyla öne çıkıyor. Açıkçası ben de merak ettim ne bu diye ve Tavşan'ı alıp okumak istiyorum şu anda. <laughs> Şu anda kesinlikle Tavşan'ı okumalıyım, istiyorum bunu tarzındayım. Ve şu İthaki'nin, tekrardan söylüyorum, İthaki'nin korku kitaplığına bakıp içeriklerini okuyarak daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Benim bilgim bu kadar çünkü fazla korku kitabı dediğim gibi okumuyorum. Sizler için bundan sonra okuyacağım.
Ondan sonra yeni çıkan Edgar Allan Poe'ya bakabilirsiniz. Stephen King kitaplarına bakabilirsiniz. H.P. Lovecraft kitaplarına bakabilirsiniz. Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda 5 Gece'de daha fazla aslında seri var. Yani daha fazla kitabı var ama bende sadece birincisi var. Sanırım bunları hepsine bakabilirsiniz ama dediğim gibi başka yazar bilmiyorum. Başka kitap bilmiyorum. Şimdilik sizleri öpüyorum. Son bir hatırlatma. Arkadaşlar, kitabım ön siparişi açıldı. Astena'nın Kurtuluşu Kaktüs Yayın Evi'nden ön siparişi açılmış bulunmakta ve buradan satın alabilirsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.